Dördüncü sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine altıncı ünite değerlendirme sorularıyla devam ediyoruz. Şimdi ilk sorumuzla hemen başlayalım. Birinci soruda altmış beş litre süt beş yüz mililitrelik şişelere doldurulacaktır. Kaç tane şişeye ihtiyaç vardır? Şimdi önce bir hatırlatmamızı yazalım. Hatırlatmamız neydi? bir litre bin mililitreydi. Dolayısıyla altmış beş litre altmış beş bin mililitredir. Şimdi ikisini de aynı birime çevirdikten sonra artık birbirine bölebilirsiniz. altmış beş bini beş yüze bölelim bir kenarda. Tabi burada sadeleştirme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Her birinden ikişer tane sıfırı yok edebilirsiniz. Bölme bu şekilde daha kolay olacaktır. Bakıyoruz altıda beş bir kere var. Yazdık beş, çıkardık bir, on beş oldu. on beşte beş üç kere var. üç kere beş on beş. Çıkardık sıfır sıfır. sıfır indirdik, sıfır da yok. Buraya bir sıfır atıyoruz. O zaman cevabımız ne oldu? yüz otuz tane şişeye ihtiyaç vardır. Evet dedik ve geldik ikinci soruya. Sorumuzu şöyle bir bakalım. Bir dikdörtgenin çevre uzunluğu beş yüz metre, kısa kenar uzunluğu yüz on metredir. Buna göre dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir? Mesela şöyle buraya bir dikdörtgen çizelim. Kısa kenarımız yüz on metreymiş. Kısa kenarlara yüz on metre yazıyorum. Çevresi de beş yüzmüş. Şimdi iki tane kısa kenarımız var. iki çarpı yüz on yapalım. Kısa kenarların toplamı iki yüz yirmi yaptı. beş yüzden iki yüz yirmiyi çıkarıp uzun kenarların toplamını buluyoruz. Bunu da çıkarırsak iki yüz seksen metre yaptı. iki yüz seksen uzun kenarların uzunu. Kaç tane uzun kenarımız var? Gördüğünüz gibi iki tane uzun kenarımız var. iki yüz sekseni de bir kenarda ikiye bölerseniz bu da yüz kırk metre olacak uzun kenar uzunluğu. Evet, ilerliyoruz. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu on altı santimetredir. Uzun kenar uzunluğu ise kısa kenar uzunluğunun üç katıdır. Dikdörtgenin çevre uzunluğu ile aynı uzunluğa sahip olan karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi kısa kenarı vermiş. O zaman uzun kenar, uzun kenar diyelim. Kısa kenarın üç katı olduğu için üç çarpı on altı yazalım. üç kere on altı, kırk sekiz santimetre oldu uzun kenarımız. Şimdi biz bu dikdörtgenin çevresini bulalım. Dikdörtgenin çevresi diyorum.
Çevresi şöyle bulunurdu. iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar yapılırdı. Kısa kenarımız on altı, uzun kenarımız ise kırk sekiz bulduk. Sonra iki çarpı kırk sekiz, on altı daha altmış dört. iki çarpı altmış dört, yüz yirmi sekiz santimetreymiş dikdörtgenin çevresi. Peki karede ise dört kenar birbirine eşit olduğu için yüz yirmi sekizi dörde bölüyoruz. Karenin bir kenarını bulmak için. on ikide dört üç kere var. üç kere dört on iki dedik, çıkardık. sekiz indirdik. sekizde dört iki defa var. Çıkardık sıfır. Demek ki karenin bir kenarı otuz iki santimetre. Bu karenin bir kenarı oluyor. Ve dördüncü sorudayız. Bir kenar uzunluğu yüz yetmiş iki metre olan kare şeklindeki tarlanın çevresini iki kez dolaşan Demet kaç metre yol yürümüştür? Şimdi şurada bir karemiz olsun. Bir kenarı yüz yetmiş iki metreymiş. O zaman karenin çevresi, çevresi diyelim. Nasıl bulacağız? dört çarpı yüz yetmiş iki yapmamız lazım. O zaman çarpalım. dört kere iki sekiz, yedi kere dört yirmi sekiz, sekizi yazdım. Elde var iki, dört kere birin dört, iki de elde var. altı yüz seksen sekiz metre oldu karenin çevresi. Şimdi iki kez dolaştığı için bir de altı yüz seksen sekizi iki ile çarpınca Demet'in kaç metre yol yürüdüğünü buluruz. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere sekiz on altı, bir de elde var on yedi. yediyi yazdık, yine elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde var on üç. bin üç yüz yetmiş altı metre yol yürümüştür. Evet, bir sonraki sorudayız arkadaşlar. Devam ediyoruz, ilerliyoruz. Aşağıdaki şekillerin alanlarının kaçar birim kareden oluştuğunu bulunuz diyor bu sorumuzda. Şimdi burada alanların kaçar birim kareden oluştuğunu bulmak için kareleri sayabilirsiniz. Sayalım. Önce tam olanları sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tam karemiz var. Yarımları sayalım. Bakın yarımlara şöyle nokta katıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O zaman on iki yarım var. on iki yarım, altı tam yapar. Bir de sekiz tam karemiz vardı yukarıda. Topladık. on dört birim kare diyoruz alanımıza.
Evet, yanındaki şekle geçtik. Yanındaki şekilde ise önce tam olanları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane tam var. Yarımları sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört yarım, biliyorsunuz iki tam kare yapar. iki tam e, birim kare yapar. yirmi iki tane de tam karemiz vardı burada. Topladık. yirmi dört birim kare diyoruz. Evet, yandaki yeşil şekle bakalım. Yeşil şekilde de aynı şekilde önce tamları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane. Ha, bir de burada var yirmi bir tane tam var. Şimdi yarımları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz yarım, dört tam kare yapar. Bir de yirmi bir tane tam karemiz vardı. Topladık. yirmi beş tane birim kare oldu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik e, altıncı soruya. altıncı soruda aşağıdaki kare ve dikdörtgen alanlarının kaçar birim kareden oluştuğunu bulunuz. Şimdi burada tek tek saymak yerine ne yapacaksınız artık? Yukarıdan aşağı kare sayısını sayıyoruz. Bu bir kare. Şimdi burada sekiz birim kare var. Karenin alanı nasıl bulunurdu? Hatırlatalım. sekiz ile sekizi çarpıyoruz. sekiz kere sekiz altmış dört birim kare oluyor. A şıkkının cevabı. Şimdi geldik B şıkkına. B şıkkında ise yani ikinci şeklimizde yukarıdan aşağıya dört birim karemiz var. Sağdan sola bakıyoruz. beş tane birim karemiz var. O zaman alanımız dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar yapılır. dört kere beş yirmi birim kare diyoruz buradaki alanımıza. Ve geçiyoruz son şeklimize. Son şeklimizde ise bir kare görüyorum. Bu karenin bir kenarını bulmamız yeterli. Bir kenarına bakıyoruz. altı birim. altı birim. Şuraya kare yazmışız. Bu fazla olmuş. Birim yazacaktık. Evet. altı birim. Alanı ne olur? O zaman altı çarpı altı otuz altı birim kare olduğu için hemen sonuca otuz altı yazabilirsiniz burada.
Ve geçiyoruz yedinci soruya. Burada da kilogramın grama dönüşümü, miligrama dönüşümü ile ilgili sorular görüyoruz. Şimdi aşağıdaki noktalı yerleri uygun şekilde tamamlayarak dönüşümleri yapınız. Şimdi burada arkadaşlar şunu hatırlatalım. bin gram bir kilogramdır. O zaman beş yüz gram bir bölü iki kilogram olur. Bir de bin miligram, bin miligram bir gram olarak alınır. O zaman bir bölü iki kilogram beş yüz gram diyoruz A şıkkında. B şıkkında ise bir bölü dört kilogram, yani bini dörde bölün bir kenarda. bin bölü dört yapın. Bu da iki yüz elli yapacaktır. Çünkü binin dörtte birini alıyoruz. iki yüz elli yazdık. C şıkkında beş kilo üç yüz gram kaç gramdır? Şimdi bir kilo bin gramdı. beş yüz kilo beş bin gram yaptı. beş bin artı üç yüz, beş bin üç yüz oluyor cevabımız. Ç şıkkında ise altı ton. altı ton kaç kilogramdır? bir ton bin gra-, kilogramdı. O zaman altı ton altı bin kilogram olarak yazıldı. Diğer sorumuza geldik. üç bin miligram kaç gramdır diyor bize. Şimdi bin miligram bir gramdı. O zaman üç bin miligram üç gram olacak. Sadece binler basamağındaki sayıyı alıyoruz. Geldik E şıkkına. kırk iki gram nokta nokta miligramdır. bir gram bin miligram olduğu için kırk iki gram kırk iki bin miligram olarak yazılır. F şıkkındayız. F şıkkında kırk iki bin beş yüz otuz kilogram. Önce ton olarak yazıyoruz. Binler basamağını alıyoruz. Binler basamağında kırk iki var. Burası kırk iki ton olarak ton kısmına yazılır. beş yüz otuzu da kilograma yazıyoruz. Çünkü onu tona çeviremiyoruz şu anda. Diğerinde ise aynı mantıkla elli altı bin üç yüz seksen dört miligram. Ee, önce elli altı binin elli altısını alıyoruz. Bu elli altı gram yapar. elli altı bin miligram çünkü elli altı gram. Kalanı da miligrama yazıyoruz üç yüz seksen dört olarak. Ve sekizinci sorudayız. Rümeysa Hanım marketten altı kilogram pirinç, bin iki yüz gram peynir, bin üç yüz elli gram yoğurt aldı. Rümeysa Hanım'ın aldıkları toplam kaç gramdır diyor. Bakın gram olarak soruyor. Zaten iki tanesi gram. Ne yapacaksınız? altı, altı kilogram pirinci grama çeviriyoruz. bir kilo bin gram olduğu için altı kilo altı bin gram yapacak. altı bin gram buradan pirinç. Hepsini toplayalım. altı bin bin iki yüz ve bin üç yüz elli alt alta yazıp topladık. sıfır, beş, beş topladık. sekiz bin beş yüz elli gram olur diyoruz. Ve dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soruda aşağıdaki dönüşümler doğru ise D, yanlışsa Y yolunu seçiniz. Kaçıncı çıkışta e, ulaştığınızı yazınız. Şimdi bakıyoruz önce seksen bin kilogram seksen tondur. Evet, seksen binin binler bölümünü alırsanız bunun seksen ton olduğunu buluruz. Evet, ilk olarak doğruya gidiyoruz. Yukarı geldik. Şimdi otuz dört bin miligram üç yüz kırk gramdır. Hayır, otuz dört demesi gerekiyordu. Onun için yanlışa gidiyoruz. İkinci çıkışa varırız. Cevap ikinci çıkış. onuncu sorudayız artık arkadaşlar. Devam ediyoruz. İçinde mili, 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 mililitrenin kullanıldığı alanların yazılı olduğu balonları maviye boyayınız. İlk aşamada baktım, kelime bir tuhaf geldi. Şimdi mililitre hangi alanlarda kullanılır? Odun tartarken olmaz. Orada ton veya kilogram kullanıyoruz. Onu boyamıyoruz arkadaşlar. Tıpta kullanılır çünkü ilaçlar küçük ağırlıklara sahip olduğu için burada kullanabiliriz. Elma tartarken olmaz. Elmayı kilogram veya gramla ölçü, örtüyoruz, tartıyoruz. Kimya ve fizikte kullanılır. Burada da küçük maddeleri ölçtüğümüz için burada kullanabiliriz. Eczacılıkta evet, aynı kimyada olduğu gibi kullanabiliriz. Fili tartarken hayır, orada ton kullanıyoruz veya kilogram kullanabiliriz. Ve ilerliyoruz. Geldik arkadaşlar on birinci soruya. on birinci soruda aşağıdaki noktalı yerleri uygun şekilde doldurarak dönüşümleri yapınız diyor. Buradaki dönüşümleri yapıp noktalı yerlere yazalım. Burada şunu yapıyorsunuz arkadaşlar, bir hatırlatma yapalım yine burada. bin, bin mililitre bir litreydi. A şıkkında bir litre nokta nokta mililitre. Zaten yukarı yazdık. Buraya bin yazıyoruz. bin mililitredir bir litre. Peki üç litre dört yüz elli mililitre kaç mililitredir? üç litremiz üç bin mililitre. dört yüz elli ile topladık. üç bin dört yüz elli mililitre olur. Sonraki sorumuzda yirmi beş bin mililitre nokta nokta litredir. Şimdi ne yapıyorsunuz? Binler bölüğünü alıyoruz. Binlerde yirmi beş olduğu için yirmi beş litre yapacak.
Ç şıkkında ise otuz altı bin beş yüz elli mililitre. otuz altı binin otuz altısını aldık. Binler bölüğündeki sayımızı otuz altıyı aldık. Kalan beş yüz elliyi de mililitreye yazıyoruz. Sonraki sorumuz beş litre sekiz yüz elli mililitre nokta nokta mililitredir. Önce beş litremizin beş bin mililitre olduğunu yazalım. Bunu sekiz yüz elli ile topladık. Cevabımız beş bin sekiz yüz elli mililitre oluyor. Sonraki sorumuz otuz altı bin mililitre. Şimdi otuz altısını aldık. Binler bölüğündeki sayımızı. Cevabımız otuz altı olacak. Direkt olarak bu şekilde bulabilirsiniz. Peki F şıkkında seksen iki litre, seksen iki litre kaç mililitredir? Tabii ki seksen iki bin mililitredir. Çünkü bir litre bin mililitreydi. Diğer soruya geldik. dört bin sekiz yüz yetmiş iki mililitre. Bunun dört binin dördünü aldık. Bunu litreye yazıyoruz. Kalan sekiz yüz yetmiş ikiyi ise mililitre kısmına yazıp sonuca ulaşıyoruz. Ve geldik on ikinci soruya. Buradaki sorumuzda ne diyor bakalım. Beril hastalandığı için doktor ona yüz elli mililitrelik bir şurup verdi. Beril beş mililitrelik kaşıklarla günde üç defa bu şuruptan içecektir. beşinci günün sonunda geriye kaç mililitre şurup kalır diyor bize arkadaşlar. Şimdi günde üç defa içiyor beş mililitre. O zaman bir günde üç çarpı beş on beş mililitre şurup içer. Peki beş günde ne yapar? beş çarpı on beş yapacağız bu sefer de. Çünkü bir günde on beşti. beş günde beş kere on beş yapıyorsunuz. Bu da yetmiş beş mililitre şurup içer. Şurubumuz yüz elli mililitre olduğu için yüz elliden yetmiş beşi bir kenarda çıkarırsanız yine yetmiş beş bulacaksınız. Çünkü yetmiş beşin iki katı. yetmiş beş mililitre şurup kalır diyoruz. Devam ediyoruz. on üçüncü sorudayız arkadaşlar. Aşağıda verilen sıvıları ölçerken hangi sıvı ölçü birimini kullanmamız uygun olur? Eşleştiriniz. Şimdi büyük hacimleri litre ile, küçük hacimleri mililitre ile eşleştiriyoruz. Hemen yapalım. E, tencere ile ölçerken arkadaşlar litre kullanırız. Çünkü büyük bir hacim söz konusu. Peki Çorba kepçesi, bunu mililitre ile ölçeriz. Ee, kimyada kullanılan şu şişeleri, bunu da mililitre ile ölçeriz. Bardaktaki suyu veya sütü, bunu da mililitre ile ölçeriz. Sürahideki arkadaşlar limonata da litre ile ölçülür diyoruz. Ve geldik on dörde, yani son soruya. Bakalım burada da aşağıdaki ifadelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. İlk ifademize bakalım. Bir kamyondaki kömürler tartılırken ton birimi kullanılır. Evet, ton kullanılır çünkü elli ton, altmış ton veya yirmi beş ton gibi birimler söz konusu olduğu için, fazla bir ağırlık olduğu için buna doğru dedik. üç bin ton üç kilogramdır. Hayır, yanlış arkadaşlar. üç bin ton e, ne yapar? Bunu bir de binle çarpmanız lazım. üç milyon kilogram yapıyor. Yanlış yani. yedi bin sekiz yüz elli kilogram yedi ton sekiz yüz elli kilogramdır. Evet, binler bölüğündeki sayıyı alıyoruz. yedi, bu yedi bin yedi ton yapar. yedi bin kilogram. Kalanı da kilograma yazdığımız için doğru. Sonrakine bakalım. seksen bin mililitre seksen litredir. Evet, binler bölüğündeki sayıyı aldık. seksen litre olarak alırız. Doğru. Bir sonraki bir litre üç tane iki yüz elli mililitre eder. Yanlış. dört tane eder arkadaşlar. Buna yanlış dedik. Şimdi geldik son sorumuza. on sekiz bin dokuz yüz mililitre bir litre sekiz bin dokuz yüz mililitredir. Hayır. Burada binler bölüğümüzde on sekiz var. Şuraya on sekiz gelmeliydi. Şuraya ise dokuz yüz gelmeliydi. Onun için yanlış diyoruz. Evet arkadaşlar, bir yıl boyunca dördüncü sınıf matematik ders kitabının çözümünü yaptık. Kitabımızı bu şekilde bitiriyoruz. Artık seneye beşinci sınıfta görüşmek üzere diyoruz. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. beşinci sınıfta çünkü yine kitapların çözümlerini sizler için yapıyor olacağız diyoruz ve hoşça kalın diyoruz. Seneye görüşmek üzere artık.